Yazmak, sessizliğe karşı bir mücadeledir. Kendini senin gibi olmayan o kadında tanı. Hafıza, tatmin olmuş arzudur. Mükemmel düzen, korkunç korkunun habercisidir. Kesinlik adına insanlığa karşı en büyük suçlar işlenmiştir. İhtiyacım var. Bu yüzden hayal ediyorum. Aşk, etrafımızdaki her şeyden bizi izole edebilir. Ama yokluğunda benzer bir şeyin varlığından dolayı korkuyla dolabiliriz. Meksikalılar Azteklerden, Perulular İnkalardan, Arjantinlilerse teknelerden gelir. Yeni dünya ekonomik düzeni bir hayırseverlik çalışması değil, tüm ilgililer için aydınlanmış çıkarlarla ilgilidir. Yeni, önceki bir formun eğrisidir. Yenilik her zaman geçmişin bir varyasyonudur. 30 yaşına ulaşmadan ölen iki çocuğum var. Bu yüzden hayatta olmaktan şikayet etmek benim haddime mi? Gelenek olmadan yaratıcılık yoktur. Hiç kimse hiçbir şeyden hiçbir şey yaratmaz. Yeniden doğmadan önce ölmek gerekiyor. Dış gerçekliği şeffaf olduğu için cömert olan insanlar vardır. Her şeyi okuyabilir, her şeyi kabul edebilir, her şeyi anlayabilirsiniz. Bunlar kendi güneşlerini yanlarında taşıyan insanlardır. Yaşamak, Tanrınıza ihanet etmektir. Yaşamın her eylemi, bizim canlı varlıklar olarak kendimizi doğrulayan her eylem, Tanrınızın emirlerini çiğnemeyi gerektirir. Ben riskle yaşarım. Risk olmadan sanat olmaz. Her zaman düşmek üzere olduğunuz bir uçurumun kenarında olmalısınız ve boynunuzu kırıp düşmelisiniz.
Sevdiğim kadınları sadece kendileri için sevdim ama aynı zamanda kendimden korktuğum için de. Hiçbir hükümet yolsuzluğun yağı olmadan işlemez. Ancak tarih kendini tekrarlar. Bu tarihin komedisi ve suçudur. İnsanlar hiçbir şey öğrenmez. Zamanlar değişir, sahne değişir, isimler değişir ama tutkular aynıdır. Hayır, onlar kötü değil, sadece iyi gibi davranmak zorunda oldukları için. Toplumumuzdan kendilerini korumak için aldatıcı ve kurnaz olmaları öğretildi. Ama ben böyle olmak istemiyorum. Her zaman mesafeyi korumak gerekiyor gibi. Çünkü aksi takdirde çok fazla teslim oluyormuş gibi görünüyor. Vatandaş genellikle şehrine sıradanlıkla bakar, hayran olmayı unutur. Düşündü ki doğallık bile taklit edilebilir. Bazen bir maske, gerçekte var olmayan bir yüzün ifadelerini çok iyi gizler. Kamerayla olduğu kadar kalemle de özgür olabilme olasılığı, 21. yüzyılın yaratıcı yaşamı için harika bir olasılık. İlk kez başka bir hayvanı hayal eden hayvan, inanılmaz. Sanat, tarihin öldürdüğü şeylere hayat verir. Sanat, tarih tarafından inkar edilen, susturulan veya zulmedilenlere ses verir. Sanat, tarihin yalanlarına gerçeği getirir. Kültür ayrılıklardan değil, bağlantılardan oluşur. Uzmanlaşmak, izole etmektir. Okumak, yazmak, öğretmek, öğrenmek, tümüyle uygarlıkları birbirine tanıştırmayı amaçlayan faaliyetlerdir. Beni sınıflandırma, oku. Ben bir yazarım, bir tür değil. Amerika'nın en iyi yaptığı şey kendini anlamaktır. En kötü yaptığı şey ise başkalarını anlamaktır.
Benim ilgim hayatın bir dilimine değil, hayal gücünün bir dilimine yöneliktir. Kitaplarım, eşim, dostlarım ve sevdiklerim arasında burada yaşamaya devam etmek için birçok nedenim var. Edebiyat, tarihi geride bırakır. Çünkü edebiyat size birden fazla hayat sunar, deneyimi genişletir ve okurlara yeni fırsatlar sunar. Mitos, geleceği olan bir geçmiştir ve şu anda kendini uygular. Fransızlar zekayı akılcı söyleşmeyle eşdeğer tutar. Ruslar yoğun ruh anlayışıyla. Meksikalılar için zeka, kötülükle ayrılmaz bir şekilde bağlantılıdır. Amerika Birleşik Devletleri, Amerika Birleşik Devletleri'nin beyaz tarihini yazdı. Şimdi siyah, Latin, Kızılderili, Asyalı ve Karayip tarihini yazması gerekiyor. Çocuklar nasıl zalim olacaklarını bilirler. Edebiyatta sadece hayal ettiğiniz şeyi bilirsiniz. Dünyanın çeşitliliğini ve sakatlığını kabul etmek, aynı zamanda akıl gücünü benzetme ve birlik için korumak. Böylece bu değişen dünya anlamsız hale gelmez mi?